Tıbbın babası olarak hepimiz Hipokrat'ı biliriz, değil mi? Peki ya size, ondan tam iki bin yıl önce yaşamış, tarihin tozlu sayfalarına gizlenmiş başka bir dahiden bahsetsem? Gözlerinizi kapatın ve Mısır'a, milattan önce yirmi yedinci yüzyıla gidelim. Burada sadece bir hekim değil, aynı zamanda bir mimar, filozof ve bilge olan İmhotep ile tanışın. O, Firavun Zoser için tarihin ilk basamaklı piramidini tasarlamakla kalmadı, aynı zamanda hastalıkları bilimsel yöntemlerle teşhis edip tedavi eden ilk kişi olarak da tarihe geçti. Adı, antik papirüslerde tanrıların doktoru olarak anılıyordu. Yazdığı reçeteler ve geliştirdiği tedavi yöntemleri binlerce yıl sonra bile modern tıbba ilham kaynağı oldu. Şimdi bir düşünelim. Tıbbın gerçek babası, adı binlerce yıldır fısıldanan İmhotep olabilir mi? Belki de bazı kahramanlar unutulur ama bıraktıkları miras, zamanın ötesinde parlamaya her zaman devam eder. Daha fazla gizemi birlikte çözmek için takipte kalın.